Eyvallah. Hiç bakayım sen de. Helal lan sana vermişim. Ay efek suda ne yalan Biz geliyorum. bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik kardeş hadi bakayım. Biz bu piyasaya geri Bismillahirrahmanirrahim. Biz e e uh, <laughs> professional driver. Aman ama sakin sakin hocam. <laughs> ne oldu öyle? <oldu, gülüyor> ne oldu, ne oldu <gülüyor> öyle? Helal <laughs> oldu. Helal be. Kerem geliyor. Oy Kerem. Kerem. Çok kritik. Çok kritik. Yok <laughs> hocam. <laughs> Bunlarına çabuk soktuk <sattık>. ne yapar <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Çap çap at. <gülüyor> lan lan. <laughs> <laughs> Senin sen, sen araba arabet yapmış dur lan. Nerede okay. bu? Senin araba arabet yapmış hayvan gibi ses geliyor lan. Lan. Allah Duman çıkıyor kapıdan ha Do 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 böyle olur Makas böyle <laughs> Yeter artık. Yeter Donorımı indirmeye gerek var mı? Orada da bir <laughs> silah var ama neyse Tamam Yav geriden gel Aha <laughs> videoyu başlattık kardeşim lan. Be hadi bakalım kızlar. Kaçar mısın? Telefi yani. Ben de gerçekten sesim iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> ar ar ar. Ya videonun ne sen? Gördün onu gördün onu. Yavaş yavaş ya, basma lan. Yavaş yavaş. Efe yavaş yavaş yürüyoruz. Anlasana şu Kerem. <laughs> Ankara sesi geldi. Geldi mi? Geldi lan geldi işte. Geldi, lan geldi. geldi oğlum söyle söyle ya. Neyi söyleyeyim? ha <laughs> geldi. Ya salak. Eğlersin şey onu söyle. Aptal. Efe. Efe, video Efe. Efe. Aa dur lan Efe. video yayınlandı. Video yayınlandı. Ya da ya. <gülüyor> lan <laughs> durmak yok saplamaya devam. Gardaş. Hadi bakıyor. Oo nasıl geçtim lan?